Oy! Baba Martis'in kostümünü verdi. Şaka mı bu? Allah'ım. Yeni bir videoda herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selam arkadaşlar, Attack on Titan işbirliği kostümlerini almak için sizler de sponsorum Vatangame üzerinden uygun elmas satın alabilirsiniz. Aşağıda açıklamalardaki linkten e, referansımla kayıt olarak siteye giriş yapabilir ve MobileLegends kategorisinde istediğiniz size uygun olan elmas miktarını satın alabilirsiniz. Fiyatlar gördüğünüz gibi oldukça uygun. Oyun içerisine nazaran çok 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 daha uygun. Şimdiden keyifli alışverişler diliyorum. Evet, Attack on Titan etkinliğiyle birlikteyiz. Bugün sunucularımıza Attack on Titan etkinliği geldi. Ee, bu kostüm serisi geldiğinde ben Mobile Legends'ı bırakmıştım. O döneme denk gelmiş. Kostümlerin hiçbirini alamamıştım. dokuz bin dört yüz elmas var arkadaşlar. Ee, premium tedariklerine bakalım. Premium tedariği on ikinci ayın on ikisinde ve on altısı arasında olacakmış. İkinci premium tedarik ise on ikinci ayın on dokuzu ile yirmi üçü arasında e, bizlerle birlikte olacakmış. E, uygun bir şekilde almak isterseniz premium tedarikleri beklemenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi etkinliklere bir bakalım. Etkinlik mağazasına gelelim. E, Mikasa, Martis zaten bu. E, Levi, bu da Eren. Yin kostümü, Martis kostümü ve Fanny kostümü olmak için üçe ayrılmış. Öldürme bildirim efekti, doğuş efekti ve eliminasyon base efekti. Bu da öldürme bildirim efekti falan filan fışman şeyler var. Ivır zıvır. İlk çevirme dört yüz elli galiba, bakayım. Ee, yok, direkt dört yüz elli sanırım. Hepsini dört yüz elliye sabitlemişler. Ee, anladığım kadarıyla. Bir de diyor ki ilk on çekilişte işbirliği serisine özel rastgele kalıcı bir eşya garanti. Burada eşya garanti diyor arkadaşlar. Kostüm değil. Yani her şey çıkabilir. Ee, bir şurada heh, buraya bakmak istiyorum. Ee, Eren işbirliği Mikasa ve Levi'nin üssü ışınlanması aynı orandaymış arkadaşlar. sıfır nokta sıfır üç şansa sahipseniz kostümleri alabiliyorsunuz. Eliminasyon altı, doğuş efekti sıfır dört, sıfır dört, sıfır dört, savaş emojisi çıkma oranı yüzde yetmiş, bir de özgürlük kanatları arması yüzde doksan şeklinde ayarlanmış. Yani kostümü alabilir miyiz? Çok emin değilim arkadaşlar. Burada da on dokuz çekiliş yaptığınız zaman onlu olarak bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Toplamda iki yüz seksen arma hediye ediyor. Bir de on x bedava hediye, hediye ediyor. Yani on üç çevirmeden sonra bu bedavaya gelecek. Burada da hızlı sohbetler ıvır zıvır var. Yavaştan başlayalım bakalım dokuz bin üç yüz elmasa bir kostüm alabilecek miyiz? Ya da iki tane. Bakacağız artık. Hadi bakalım şöyle başlayalım. Evet, e, burada doğuş efekti geldi. E, zaten ilk bir tanesi garantiydi diyordu. Bir de burada e, bir emoji almışız. Totalde doksan bir e, puan kasmışız. Bize bin iki yüz tane lazım arkadaşlar. dokuz bin üç yüzlü elmasımız, unutmayalım.
Evet, bir tane yirmi verdi. Diğerleri fasafise. Mesela beş ne alaka? beşi vermesen de olurmuş. iki yüz beş oldu bu arada. Çekiliş ödüllerimizi hemen hızlı hızlı alalım. Ekstra bir jeton daha verdi. Bu da dört yüz beşe, e, gelecek arkadaşlar. Güzel. Bak, e, dokuz bunu çevirdi. dokuz bunu çevirdi. Bir tane de ekstra emojimiz oldu. Bir onlu daha çevirelim. Yani emojileri biraz daha fazla atabilir. Çünkü şey lazım. Burada kaç çevirmemiz kaldı? İki çevirme sonra hızlı sohbet paketi alacakmışız ve dört yüz puanımız birikmiş. Hmm. Süper. Arkadaşlar çerçeve geldi. Ee, bunlar önemli şeyler benim için. Ee, koleksiyon hesabı olduğu için benim için önemli. Şimdi bir daha basalım. Yani çok fazla bir şey gelmedi ama bak güzel. Ee, altı yüz bir tane olmuş bu arada. Ee, Doğuş efektini kırk beşe çevirmiş. Doğuş efektini direkt kırk beşe çevirmiş arkadaşlar. Hemen buradan bunu da alalım. Kullanalım. Ne diyor bu? Teşekkürler hep yanımda olduğun için. Sen iyi misin? Şunu seçelim. Bu daha güzele benziyor. Ee, toplamda altı yüz bir, e, şeyimiz olmuş arkadaşlar. Armamız olmuş. E, dokuz bin üç yüzde başladığımızı hesaplasak altı bin yedi yüz desek bunu da. Toplamda iki bin beş yüz elmasla yarısını almışız. Yani toplamda beş bin elmasa, e, hemen hemen bir kostümü alacağımıza inanıyorum ben. Bir daha çevirelim. Süper, ekstra bir yirmi, e, verdi. Toplamda yedi yüz oldu. Bir daha basalım. Bir emoji verdi. Emojiyi dokuza çevirmiş. Güzel. Boşa gitmedi. Devam ediyoruz. Of. Bak bu çok iyi oldu. Çerçeve otuz, dokuz ve yirmi geldi. Ekstra buradan elli dokuz puan verdi bizlere. dokuz yüz kırk bir oldu arkadaşlar. Bunu daha çevirelim. dokuz bin üç yüzde elmasımızı unutmayalım. Güzel bir emoji daha. bin otuz altı. Yani bu da boş karavana diyelim. Bir tane daha çevirelim. Evet, altı bin elmasa arkadaşlar. Ha bak bu arada, e, birazdan bunu da alacağız. Bir onu çevirmeye bir bedavamız daha olacak. Bir taneyi alabileceğiz sanırım. E, beş bin üç yüz elmas gitti diye hesaplayalım. dört bin kırk kalmış. beş bin elmasa bir tane kostüm aldık. Şimdi ben burada şöyle ilerleyeceğim. Oynadığım karakterlere göre ilerleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben Fanny oynamıyorum. Fanny'yi en sona bırakacağım. E, Martis oynuyorum. Martis sevdiğim bir kahramandır. Martis oynayacağım. E, Martis'i alacağım. Daha sonrasında Yin kostümünü alacağım. Öncelikle bunu bir takaslayalım.
Thus I swear, on my very life, the Titans will be eradicated.
Oldukça güzel bir kostüm. Bu kostümlerim yok diye üzülüyordum. Artık var. Ee, şimdi dört bin elmasımız kaldı. Hadi bakalım şansa bir tane kostüm verirse bize sıfır nokta sıfır üçten, ki zannetmiyorum. Çok e, zor bir ihtimal. Ama belli de olmaz kardeşim. Belli de olmaz. Bak bu onlu çevirme bedavaya gelecek. Süper. Buradan kırk verdi ekstra. Ee, toplamda iki yüz yetmiş beş oldu. Harika. iki emoji artı yirmi geldi. üç yüz seksen altı. Devam ediyoruz. Bir yirmi yirmi daha vermiş bizlere. Şans pek bizden yana değil. Buradan da bir yüz alacağız arkadaşlar. Yine hızlı seçim sohbetten şunu da alalım. Ee, yedi yüz puanımız oldu. üç çevirme sonra yüz seksen daha alacağız. Muhtemelen iki kostüm alacağız arkadaşlar. dokuz bin üç yüz elmasa. Oy! Baba Martis'in kostümünü verdi. Şaka mı bu? Allah'ım. Çıldıracağım şimdi. Daha yeni aldım kostümü. Kurban oldum. Niye veriyorsun? Abi çıkan kostüme bak. Çıldırırsın. Lan git fanny'yi meniyi ver bari. En azından bedava bir kostümümüz olsun diyelim. Bir de üç yüz altmış puana çevirmiş ya. Oğlum bari en azından ne bileyim git bin iki yüz puana çevir. Kostüm la bu. Ya var ya MobileLegends. MobileLegends. Senin o ana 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 anayın. MobileLegends. Ana ana anayın yani. Daha senin anan anan. <laughs> Abi böyle bir şanssızlık yok ama ya. üç yüz altmış puana niye çeviriyorsun be güzel kardeşim? Olmayan bir kostümü at. Ne bileyim yine at. E, fanny at. Ben zaten puanı biriktiririm. bin iki yüzlük kostüm çıkınca üç yüz altmış puan veriyor. Lan niye üç yüz altmış veriyorsun kardeşim? Kostüm çıkmış zaten. Direkt bin iki yüz puan versene. Ya var ya. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum ya valla. Şuradan da yin kostümümüzü alalım. Ben bir şey demiyorum ya. Sen anan yani arkadaşlar. Anladın mı?
My role, no, my duty, is to make false hope
Kahroluyorum ve şu an sadece ekrana boş boş bakıyorum arkadaşlar. Yani ee, iki çevirme hakkım daha var. iki yüz puanım var. Üçüncü kostümü alamayacağım. Eğer ki az önce Martis kostümünü almayıp ee, devam etseydim Martis kostümü bedavaya gelecekti. İkisini de alabilecektim. Ya da Martis kostümü yerine ne bileyim Yin'i ya da Fanny'yi verseydi ben onu bir şekilde devam ettirir alırdım. Ama yapacak bir şey yok. Ee, bu geri kalan otuz günü var zaten arkadaşlar. Bir ee, ayı daha var bu etkinliğin. Geri kalan bu Fanny'nin kostümü çok önemli değil benim için. Ee, onu da premium tedarikler geldiği zaman e, ayın on ikisinde ve e, on dokuzunda, pardon on altısında mıydı? on dokuzunda özür dilerim. on dokuzunda iki premium tedarik yükleme yapıp alırım. Yakında bunların videosu gelir. Şimdi bu videonun sonuna koymayacağım arkadaşlar kostüm videolarını. Çünkü yeni kostümler olmadığı için çok da şey değil. Öyle yani. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.